Merhaba sevgili yarışseverler. 5 Şubat İzmir programıyla karşınızdayım. 15.30'da başlayacak 6 koşulu program. Birinci koşuda 6 safkan start alıyor. Az çok her safkanın geliri var. Ancak ben Angel of Gold uygun sikletiyle ve pistte jockey ile oldukça etkili Distance Runner'ı biraz daha önde görüyorum. 6-3 sonra 2-4 sonra diğerleri. Evet, ikinci ayağa geldiğimizde bu koşuda yarısının ilk kez uzun mesafeye çıkacağı Taylara ait bir koşu. Her sonuç gelişebilir. Ben Salto'nun son uzun yarışını beğendim. Anne hattı da oldukça güçlü. Annesi Neame 43 yavrusu. Şampiyon bir familya. Ya 4 ya hepsi. Evet, bir sonraki koşuya geldiğimizde günün öne çıkan favorilerinden biri Beyaz Işık. Yine risk edilebilir ancak karizmatik uygun sikletiyle onu çok bozarsa Rüzgarda Han devreye girebilir. 1, sonra 4, sonra sürprizhanesi. Bir sonraki koşuya geldiğimizde bu koşuda Cashing King ve Grandson önde kaçacaklar. Bu mesafelerde oldukça etkili Dragon Pulse günün en sağlam bankosu olarak gözükmekte. Güçlü safkan Bucalı Berat'a dikkat. Evet, bir sonraki koşuya geldiğimizde bu koşuda az sayıda safkanların, az sayıda yarış koşmuş safkanların ağırlıklı olduğu her sonuca açık bir koşu. Gelişim süreçleri devam etmekte. 5 atında az çok geliri eşit, şansı eşit. 2-1-5-4-3 benim şans sıralamam. Evet, Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde bu koşuda da yine denk güçte safkanlar var. İstanbul'dan gelecek Abuzer Baba, iyi formlu Rüzgar Baba, Rüzgar Su özür dilerim. Mesafede 1.53 koşmuş, şaibesiz seri stili bir safkan dikkat ve Koca Mutlu 4-1-3-6. Şablonumuz da bu şekilde. Ben kurgu bankosu olarak 4. ayakta 2 numaralı safkanı seçtim. 3. ayakta 1 numaralı safkanla da bir deneme yapılabilir. 1-4 yarım banko az çok. İkinci ayakta cazip banko olarak 4 numaralı Salto dedik. Onun dışındaki koşular bence zorlu. Hepinize yarınki İzmir yarışlarında bol şanslar dilerim.